Asgari ücret ve memurdan sonra beklenen haber emekliye de geldi. Emekli maaşına gelecek zam oranı yüzde yirmi beş olarak belirlendi. Kanal S ekibi olarak Samsunluların düşüncelerini aldık.
En azından asgari ücrete yakın olmasını istiyorum. En azından.
Asgari ücretin de altında kaldık. Ne düşüneyim? otuz üç yıllık ben memur emeklisiyim. Asgari ücretin altında maaş alıyorum. Derecem ikinin altısı. Verilsin. Asgari ücrete daha fazla verilsin. Fakat emekliler de ezilmesin.
Emekli zamları az oldu. Çünkü memurun çalışan memura vermiş olduğu sekiz bin liranın emekliye de verilmesi gerekirdi diye düşünüyorum.
Emekli zamlarını bize az verdiler, bu S S K Bağkur emeklilerine az verdiler. İsterdiniz ki askeri ücret olsun ama olmadı. Yine de buna şükür olsun.
Ne kadar zam alsak o kadar da gider olur. Herkes hayatını ne diyor? Eskilerimiz yorganına göre ayağını uzatacak diyor. E biz de ona göre idaremizi öyle yapıyoruz ve geçiniyoruz. Parayı nasıl kazanıyorsak öyle harcamamız gerekiyor. Benim günlüğüm kaç diye geliyor maaşım, ona göre ben harcamam lazım.
Vallahi çok az, ne diyeyim. Umduğumuzdan az verdi. İyileştirme yapılacakmış, ne kadar yapılacak, ne olacak bilmiyoruz. O kadar yani, az.
Olumlu düşünmüyorum. Biz emekliler olarak hayal kırıklığına uğradık. Çünkü asgari ücrete verilen zam kadar emekliler de bekliyordu. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığında emekliler.
İyi, hiç iyi bir şey düşünmüyorum. Sebebi şu anda mesela benim S S K'dan, S S K'da gözüken maaşım dört bin lira. yüzde yirmi beş zam geldiğinde dört bin beş yüz lira oldu. Yani şu anki zamdan faydalanamayacağım. Sene sonu gelecek zamdan yine faydalanamayacağım. Böyle bir durum var.
Şartlara karşı memnun olur mu adam? Kim, kimse memnun olmaz ya. Memnun olan var mı? yirmi iki lira memurlu şeylere iyi verdi. Ama emeklilere az verdi.
Diyorum ki Allah bereket versin. Buna da şükür diyoruz. Başka bir şey diyecek yok.
Bunun hakkında hiç iyi bir şey düşünmüyorum. Yoksa bizim şu an e, memura yüzde seksen verip onu biraz azaltıp onu me- emekliye verebilirdi. Yani emekli şu an çok mağdur bir şekilde ve sitem ed- ediliyor. Herkes sitem ediyor. Yani bir an önce düzelmesini istiyoruz bunun. Bunu da hükümetimizden bekliyoruz ve yapacağını düşünüyoruz yani iktidarımızdan. İnşallah hayırlısıyla düzeltirler.
Yani emeklinin yaşam hakkının yeterince hükümet tarafından düşünülmediğini düşünüyorum. Kesinlikle adaletli ve e, halkçı bir bakış açısı değil.
Bütün e, üst düzeyin kendisi için yediği, kendisine harcadığı bütün kalemlerin vatandaşlar tarafından ödendiğini düşünüyorum.
Henüz daha bize gelmedi. Bir. İkincisi kimisine yüzde elli, kimisine yüzde on beş, yirmi beş böyle olmaz. Ben, benim maaşım gene artık on beş, on dört bin liraydı. on altı olacak da. Fakat asgari ücretten daha da altta olanlar var. Bunların parası verilmesi lazım. Adalet istiyoruz. Adalet, adalet, adalet.
Eğer bu devlet me- memurun işçinin maaşını ödüyorsa bu bile yeter. Yeter yani. Azıcık e, şeyli olmuş, şükretmemiz lazım. E, her şey güllük gülistanlık değil. İki yıl sokağa çıkamadık. Ne demek biliyor musun bu? İki yıl sokağa çıkamadık. Ticaret, ithalat, ihracat her şey bitti. E nasıl olacak bu iş? E demek ki yani hala devlet dik duruyorsa gene çok iyi yani. Onun için şükretmek lazım. Çok güzel olur. Biz bu maaş zamların verebileceği bu kadarmış. Yeter, şükürler olsun. Biz de kendimizi, ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız.
Ben de emekliyim. Yedi buçuğa talim işte. Yapacak bir şey yok. on beş olsa bu şartlarda yine kurtarmaz ama biz demek ki böyle yönetilmeye razı geldik yani. Onlar aldılar, çekildiler kenara, oturdular. Keyifleri yerinde. Ama Allah yardımcımız olsun. Yapacak bir şey yok.
Durum gittikçe yani zam da verse kritik. Hayat pahalılığı devam ediyor. Çok zor. Şartlar geçinmek çok zor. Ama Tayyip Bey bu çiftçi Bağkur'un ufak esnaf Bağkur'un af çıkarmadı. Bu arada bir af çıkarsa çok iyi olur.
Çok düşük, düşük olduğunu düşünüyorum. Az olduğunu düşünüyorum. Ha, enflasyon fazla. Ee, bize de ben de emekliyim de e, oran olarak çok düşük. Seyyanen de verilmedi. Onun için emekliler şu anda mağdur olduğunu düşünüyorum.
Üçümüz de emekliyiz. Verilen zamdan e, şey değiliz yani. Razı, memnun değiliz. Bir de eski maaştan verecekmişler herhalde. Eskiden biz e, altı milyar yüz falan alıyorduk. Ondan verecekmişler. Memnun değiliz yani.
Memleketin şartları gayet güzel. Yüzde yirmi beş güzel, yeter.
Ee, bence az oldu yani, olmadı yani.